Gürbüz'ün bu turu rahat geçeceğini düşünüyorum. Sevgili Ramazan, Ali Gürbüz'den bu sene üstün bir daha üstün.
Acaba bekliyoruz heyecan içerisinde.
Ali Gürbüz şu anda nefesini yeniliyor. Biraz soluklandıktan sonra artık
Her an bir yeniş gerçekleşebilir.
ters paçadan galibiyet elde etmek için evet elini iç, iç kazığa doğru getiriyor.
Şu an içi buluyor, doğru.
Bakın paçayı çok sağlam tuttu. Paçadan rakibini kontrol edebiliyor. Ali Gürbüz'de oyun çok. Gökhan.
Evet, Sarmakale'de şu anda.
Sarmakkale'de Ali Gürbüz'ün en iyi yaptığı oyunlardan birisi. Daha başı ama tabii Fatih Çakıroğlu oldukça bir efor kaybetti diye düşünüyorum. Çünkü Ali Gürbüz'ün altında bu şekilde durmak gerçekten çok zor.
Uzun bir zaman başpehlivanlarımız müsabaka yapamadılar. Tabii ki de antrenman olarak çok iyi hazırlandılar ama hiçbir müsabakanın değerini, kalitesini, performans... Tabii tehlikeli bir sporcu Fatih Çakıroğlu.
Tabii tecrübeli.
Tecrübeli daha doğrusu. O anlamda söyledim tabii ki de.
Ama yağlı güreş anlamında çok da iddialı olduğunu söyleyemeyiz. Bu manada Ali Gürbüz favori olduğu kesin.
Yönetmenim tabii ki de diğer güreşleri de an be an takip ediyor. Evet, şu an iş gazı buldu. Hemen ters paça oyunundan rakibi Fatih Çakıroğlu'nu Trabzon Oflu mağlup etti ve ikinci tura ismini çok fazla yorulmadan, emek harcamadan yazdırdı diyebiliriz.
Evet, Ali Gürbüz için ısınma turu gibi bir müsabaka oldu, mücadele oldu.
Evet, şu an iş gazı buldu. Hemen ters paça oyunundan rakibi Fatih hemen tekrarını ekrana getiriyor yönetmenimiz.
Koçum benim be.
Hemen iş gazından buldu ters paçayla. Yağlı güreşte en garanti, en akılcı
Kral kral.
En tehlikeli oyun.
oyun, en tehlikeli oyun. Rakibin yapabileceği bir şey yok.
Yani futboldaki karşılığı penaltı.
Tabii tehlikeli bir sporcu Fatih Çakıroğlu.
Tabii, tecrübeli.
Tecrübeli daha doğrusu. O anlamda söyledim tabii ki de.
Ama yağlı güreş anlamında çok da iddialı olduğunu söyleyemeyiz. Bu manada Ali Gürbüz
Evet, şu an iş gazı buldu. Hemen ters paça oyunundan rakibi Fatih Çakıroğlu'nu Trabzon Oflu mağlup etti ve ikinci tura ismini çok fazla yorulmadan, emek harcamadan yazdırdı diyebiliriz.
Evet, Ali Gürbüz için ısınma turu gibi bir müsabaka oldu, mücadele oldu.
Evet, şu an iş gazı buldu. Hemen ters paça oyunundan rakibi Fatih